Arkadaşlar, TRBoomThe Ksk kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle işte söz verdiğim gibi madene girdik. Girdik de çıkabileceğiz mi? O skeleton var buralarda bir yerde. Sesli çıkıyor çünkü. Şimdiden arkadaşlar demir buldum 8 tane. Biz sizlerle altın ve elmas bulmaya çıkacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Demir buldum biraz daha. Bu arada arkadaşlar 3. bölümde Yağız'la beraber oynayacağız. Buraya bir... Ne oluyor? Kömür bulduk. Kim atıyor atışları? 3. bölümde işte Yağız'la beraber multiplayer oynarız. Belki daha fazla kişi oluruz. Belli olmaz o. Evet. Şu anda kömür buluyorum. Kömür de önemli. Var ama yine de sizlerle toplamaya çalışacağız da. Şurada altın mı? Altın mı? Altın mı? Evet, altın. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Büyük ihtimalle yapamayacağız. Çünkü bizim... Ah be, keşke hazırlıklı gelseydim ya. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar bu altını kesin alamayacağız. O kadar altın kaçtı ya. Yeniden mi gelsek ama bulamayız. Boş verin arkadaşlar. Biz de demir toplarız. Ama boş vermek de yok. Çıkıp yeniden geleceğiz. Şu demirleri alayım bu arada. Kömürleri de alayım. Sonra da çıkalım arkadaşlar. Şu kömürleri de alayım. Çıkalım.
Çünkü sizlerle bugün elmas almaya çalışacağız arkadaşlar. Altını bulduk şimdiden. Elması da bulmaya çalışacağız. Şu şeyleri, kömürleri alayım. Sonra da elmasları, altınları alırız. Bu bölümde boş vermek yok. Aa şey. Dur. Şurası neresi? Şunları alayım. Neydi bunun adı? Unuttum ya. Buluruz adını söylerim. Şuradan düşmeden gidelim şu karşıya da. Şuradan kazalım arkadaşlar. Evet. Buluruz. Şöyle bir merdiven oluşturalım. Hemen toprak gözüküyor. Ama o öylesine bir. Üst bölüme geldik. Acaba buradan çıkabilir miyiz? Dur şu demirleri alayım. Ve evimize gidelim. Eşyalarımızı bırakalım. Bir demir. Bizim merdivenimiz neredeydi? Şurada. Değil mi? Şimdi buradaydı. Burayı kazalım. Bu arada acaba yedek. Of. Demir buluyorum ikide bir de. Boş ver. Geri geleceğiz buraya. Tabi bulabiliriz. İşaretleyeyim ben burayı.
Kim bu? İn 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 in. Yoksa öldürecek bu beni. You failed olacaktım. Oh be. Arkadaşlar ölmememiz için buraya kazıyorum vallahi. Yoksa öleceğiz. O madene önceden girmişiz biz. Evet hatırlıyorum. Dur. Acaba kazma var mıydı ki? Ölmeden çıkmamız lazım. Şöyle bir kazma var yanımızda. Ama büyük ihtimalle öleceğiz gibi geliyor ama Allah'tan umut kesilmez. Hadi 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 hızlı hızlı. Kazma da biterse ooo. Şimdi yanarız. Demirler bulduk da almayacağım. Ölmeden çıkmamız lazım. Hadi çıkalım hadi. Hadi çık çık. Bir türlü çıkamadık şu madende ya. Ha, toprak gözüktü ama yan tarafta. Hadi be. Bir yemek alalım yanımıza da evden gelirken. Bir evi bulalım biz. Denizin önüne çıkarsak çok güzel olur. Ama çıkamazsak kaybolmuş olabiliriz. Çok taş topladım bu arada. <clears throat> Bizim amacımız taş toplamak değil. Hadi. Arkadaşlar öleceğiz. 2 saattir çıkamadı ya. Arkadaşlar dışarıda motor sesiydi o. Ses geldiyse. Al. Kılıçla yapacağız mecbur. Allah. Arkadaşlar mahsur kaldık.
Bir şey de olmuyor. Ne yapacağız biz ya? Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim ya. Burada kaldık ya. Sıkılırsınız buradan. Gerçekten. Kapı sesiydi. Yaklaştık gibi arkadaşlar. Çünkü kum gözüktü. Evet. Ne oluyor? <laughs> Hey. Abi neredeyiz? O kadar şey gitti ya. Ya of ya. Ne yapalım? Demir şeylerimizi alalım değil mi? Sonra bunlardan yedek alacağım. Bayağı bir sinirim bozuldu az önce. Kendi kendine ölüyor ya. Yağmur yağıyor dışarıda. O kadar kömür boşa gitti, bir şey olmaz. Canımız sağ olsun. 30 tane yeterli. Akşamsa uyuyalım. Değil. Yağmur yağıyor. Hatırlıyorum galiba. Şu kumları bir gezelim. Ne olur ne olmaz. Çünkü arkadaşlar ben orada öldüm. Çünkü benim eşyalarım hala orada olabilir. Bakayım orada mı? Kumlar.
Çünkü maden neredeydi? Buraları yakınlarındaydı. Şu kum tepesinde olabilir bak. Burada. Çık şuradan ya. Dur. Çık hadi. Yağmur bastırdı ya. Şurası mı? Değil. Bence bulamayız. Geri gireceğiz oradan. Evet arkadaşlar. Dondur. Evet arkadaşlar, geri geldim. Dondurmak zorundaydım. Baskın yedik. Burası değildi. Burası. Burası mıydı? Aynen burası. Tamam. Ben buradan aşağı inmiştim. Ölmeden in. Ah. Şuradaki demirleri topla. Ya da toplama. Ya da topla. Ölmeden aşağı inebileceğiz mi diyeceğim. Büyük ihtimalle inemeyeceğiz. Baksana. Ah. Hadi. Evet. Sessizlik oluştu. Burayı hatırlıyorum. Hiç gitmeyeceğim. Çünkü tehlikeye girelim. Tehlikeye girmemem lazım. <gasps> Elmas. Abi elmas. Oley be. Ama işte yanımda bir tane var ya. Dur kazayım. Elmas. Arkadaşlar. Böyle olur işte. Diamond bize lazımdı yani.
Şu lavı kapatmam lazım yoksa ölebilirim. Şimdi şuraya 12 tane taşımı alayım. Şu koyun benim sinirim. Allah! Allah'ım sana geliyorum. Dur artık. Dur artık, öldüm öldüm. Arkadaşlar. Allah'ım ya. Yeniden gideceğim oraya. Of ya. Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Çok kötü. Allah'tan yolu ezberledim ama. İnşallah alabiliriz onları. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Ardından 3. bölümü gönderebilirim. O da yarın falan gönderebilirim. Yağız'ın işi yani 3. bölümde olmayabilir. Of ya. Geldik. Şurasıydı. Buradan gittik. İn. İn. Hiç korkmak yok. İn. İn şuraya. Zıpla. Tamam. Bir şey olmadı. İn. İn in in. Korkmak yok. Buradan git. Git de. Neredeydi ya? Git. Lav göreceğim bir tane. Git. Buradan mı gidiyorduk? Git de buradan değil ya. Ha buradan, aynen aynen. Tamamdır. Oh be, her şeyim burada. Başka bir şeyim kaldı mı burada? Bakayım, inceleyeyim. Demirlerim yok. Demir büyük ihtimalle lavın içinde. Sorun olmaz ya. Oğlum. Niye beni öldürüyorsunuz? Ya 2 saat seni mi? Kazmam var, tamam. Tamamdır.
İşte buradan gidelim. Burada bir su var. Suyu kapatalım şurada. Çünkü hep suyun içinde bir şey oluyor. Bir şey olabilir mi buralarda bir yerde? O tehlikeye girmem de. Burada her şey olabilir. 5 tane diamond'ımız oldu. Buraya o riske girmem. Geri çık. Ölmeden çıkabiliriz inşallah. Şuradan gireyim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Herkese iyi günler.